Aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yabozların arasındayız. Bakalım bugün nasibimizde bir şey çıkacak mı? Burada bir tane siyah beyaz var. Gördüm onu. Bir tane kırmızı var. O çakmaklı buralarda mı? Kuş var da. Aralarında kaçak var mı daha göremedim. Digarım digarım. Aha, martı yakalamış bir tane ya. Bugün de yemci yok ya. Bir tane daha şurada kırmızı var. Yağmur. Şu postaları bir çıkarayım ya. Var mıdır canım? Kilo var ha. Dur bakalım şu yavru kendi başına çıkacak mı diye bekledim de. Vay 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 vay. Ne kadar güzel oldu maşallah ya. Eteğime yağmur. Bu grup nasıl uçar biliyor musunuz? Yemin ederim uçursam var ya, muazzam uçarlar. Gelin tipler gelin. Tipler gelin tipler. Hadi çıkın. Çarşılar da çok güzel maşallah ya. Bir tanesi geldi. Ay, ikincisi de geldi. Hadi hadi gel sen de gel hadi. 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 Aferin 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 aferin. Tipleri ben şimdi işin kötüsü ben nasıl içeriye koyacağım geri onları düşünüyorum. Yavrular tam uçuma gelmiş artık. Baksana yerinde durmuyorlar. Vay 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 vay. Bunlar çok iyi uçar ya. Bu grubun tamamı uçar. Aslında bunları böyle alıştırılır da. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bunları böyle alıştırsam bunlar böyle 10 numara bir küme olur. Zerre de postaları bozmazlar. Bölük şahane olur. Renkleri de çok güzel. Selamımı kestim dostlarımdan, aramasınlar. Şu yücelerim Maşallah maşallah maşallah, benim posta yavrularım gümbür gümbür geliyorlar arkadaşlar. Bir çift burada. Boşuna niye para verelim ki dostlarım? Niye verelim? Artık üretim yapabiliyoruz çok şükür. Ha, artık üretim yapabiliyoruz elhamdülillah. Burada da var bir çift. Burada da var çok şükür. Bunlar da büyüyecek. Alacayla beyazda da var. Ha, bunlarda da. Bunlarda da var. Bir tane mi iki tane mi onu bilmiyorum ama. Yani neden verelim ki para? Ne gerek var? Üretiyoruz çok şükür. Ardizolarda yine bir çift var çok şükür. Yavrular. Yani gerek yok. Küçük enişteden çıkıyor. Ben bu yavruları vermezsem, uçurmak istesem muazzam bir bölük yaparım. Tiplerden 3 çift tip var. Onlardan bir tane tip yine burada var. 3 çift tipin altında yavrular olacak bugün yarın. Yani neden? Ne gerek var şimdi başka kümesten kuş almaya arkadaşlar? Üretemeseydik derdik ki üretemiyoruz. Sıkıntı oluyor. Yani alalım ama çok şükür üretiyoruz. Elhamdülillah bu sene Allah yardım ediyor bize. Emeğimizin karşılığını veriyor. Yani daha ne isteyelim? Selamımı kestim. Gelin siz de gelin. Hadi çıkın. Hadi. Aferin. Hadi sen de. Hadi bakalım. Yavruları kendi başına bir çıksın bakalım nasıl. Hadi oğluşlarım. Bir tanesini bıraksam yere hepsi inecek. Ama büyük ihtimalle şey inecek. Kara şimşeğin veliahtı. Hadi oğluş. Hadi oğluş. Şimşeğin veliahtı da çok güzel maşallah. O da kırmızı nakışlı. Yavaş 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 sakin. O indi ya, şimdi devamı gelir. Kapıyı açalım. Oo, baba posta delirmişti ya. Ama böyle yat, böyle yat, böyle yat, böyle yat. Böyle yat, böyle yat, böyle yat, böyle. Hadi görün onları. İnin oğlum, kendi başınıza inin, girin ya. Hadi. Hadi.
Hadi oğlum hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi velet hadi. Nasıl uçuyor baksana, kanatları çok açık ha. Yüce dağları. Afganlar kafayı ufaktan ufaktan patlatmaya başladı. Ha. Sen çıkma. Sen çıkma ardizolar siz. Bunların da kanatları gelmeye başlamış. Hadi oğlum hadi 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 hadi. Hadi mal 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 hadi. Esile sen burada mıydın? Ara sıra ne olur ne olmaz çıkartıyorum onları arkadaşlar. Yavrular çıkması lazım. Ay veliyatım be, veliyatım be, babasının gülüdür ya. Maşallah benim oğluşum. Maşallah benim oğluşum. Allah nazardan saklasın ya Rabbim. Karayı bana hatırlatıyor ya. Harbi bana karayı hatırlatıyor. Yavrular hareketlenmeye başladı ya. Yerinde durmuyorlar. Burayı uçursam yeter bana. Vallahi. <laughs> 10 numara bölük. Bundan daha güzel bir bölük mü var? Ne istersen var içinde. Postası da var. Ondan sonra müsevveti de var. Kırmızı nakışlısı da var. Çarşılı da var. Tip de var. Daha ne isteyeyim? İspanyolu da var. Afganı da var. Var da var çok şükür. Bundan daha iyisi Şam'da kayısı. Vallahi. Bundan daha iyisi mi olur? Banyo suyu hazırladım. Bir yavruları yıkatacağız. Hadi gençler. Geç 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 geç. Geç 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 hadi. Hadi. Hadi bakalım eşek. Yürü. Yürü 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 yürü. Şu kara kızı içeri koyayım. Arkadaşlar yavrunun bir tanesi o tarafa kaçtı. Kaçtı kaçtı kaçtı. Gel gel gel. Tamam, tamam. Evet yavrular ufaktan ufaktan yıkanmaya başladılar. Tip girdi içine. Devamı gelir şimdi. Grup çok yaramaz. Etrafı keşfedip duruyorlar. Dördü de. Bunlar büyük ihtimalle uçarlar yani, öyle gözüküyor. Dördü de uçar. Banyonun keyfini çıkarıyor. Ulan o kanatla kalkmaya çalışıyor bu eşek. Hadi in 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 in. Hadi. Şşt, şşt. Hadi lan.
Bu kim? Tipler yerinde durmuyor arkadaşlar. Hadi lan. Hadi post hadi. Oo, yavaş yavaş. Açtı, geçmiş olsun. Düştü. Harbiden düştü. Harbiden düştü. Hadi git de şimdi al. Aşağıya düştü. Oo, aşağı düştü. Koş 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 koş. Yok bu gitmez. Hadi. Bunları bak, ben geliyorum hemen. Kırmızı çakçıllı gitti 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 yavru gitti. İnşallah yakalarız uçkan kuşlar ya. İşin kötüsü. Yavru burada arkadaşlar. İnşallah yakalarız. Köşeye sıkıştırmamız lazım. Hoppa, geçmiş olsun. Yakaladım. Niye öyle yapıyorsun oğlum? Eşek herif. Hı? Serseri. Yerinde durmuyorlar ha. Harbi yerinde durmuyorlar. Hadi lan git kendini yıka hadi. He, korktu korktu. Biraz korktu. Hadi git kendini yıka sen de hadi. Hadi oğlum yürü. Yürü. Sen yıkandın mı? Sen yıkandın galiba. Gidin güneşten yıkanırlar. Yo yo daha bunlar ciciktir. İlk defa yıkanıyorlar ya. Dedim içeridekiler de yıkansın, ondan su hazırladım. Hem bunlara hem onlara. Hava sıcaktır. Haftada bir kere banyo şart. Allah az kalsın gidiyordu arkadaşlar. Son anda çok şükür yetiştik. Kuşumuzu aldık. Yoksa yalan olacaktı. Bak yerinde durmuyor ki. Sürekli hareket halinde. Sürekli. Ne biçim uçarlar biliyor musun? Harbi var ya, canavar gibi uçarlar. Neyse dostlarım. Bugünü de kazasız belasız atlattık. Tekrardan bayramını kutlamadığım arkadaşlar varsa bayramları mübarek olsun. Sağlıklı, huzurlu geçsin. Kurbanları hayırlara vesile olsun. Hoşça kalın.